AK Parti Bursa İl Başkanı Davut Gürkan'ın Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey hakkında görevi kötüye kullanma ve kamu zararına yol açma iddialarıyla savcılığa suç duyurusunda bulunmasıyla ilgili Başkan Mustafa Bozbey'den açıklama geldi.
Birileri bugün savcılığa gidip benimle ilgili görevi kötüye kullanmayla ilgili savcılığa suç duyurusunda bulunacakmış. Onlara tabii şimdi neden paldır küldür gidiyorlar? Ya biz verdiğimiz sözleri yerine getirdik mi? Bursaspor şampiyon oldu mu? Yıllarca, yıllarca siz o koltukta oturuyordunuz da ya niye Bursaspor'u düşürdünüz? Niye destek vermediniz? Niye sahip çıkmadınız? Şimdi Bursaspor şampiyon oldu, kent birleşti, bütünleşti diye mi gidip savcılığa, buyurun gidin. Verilmeyecek hesabımız yok. Birileri gitsinler, onlarla uğraşsınlar. Biz Bursa için, Bursalılar için, Bursaspor için bugüne kadar ne yaptıysak helal olsun. Bundan sonra da daha da fazlasını yapmak üzere amacımız ve inancımız var.